Aydın'ın Çakırbeyli köyünde toprakla uğraşan bir ailenin oğlu olarak doğdu. 1,5 yaşında babasını, 2,5 yaşında annesini kaybetti. Onu büyüten babaannesi toprağı terk etme dedi, ancak o siyaseti tercih etti. 1950 yılında halkın büyük sevgisini kazanarak iktidara geldi, başbakan oldu. 17 Eylül 1961 yılında ise idam edildi Adnan Menderes. 1960 darbesinin ardından Yassıada'da görev yapan muhafız subaylardan Mehmet Nuri Taşdelen, Adnan Menderes'in yaşadıklarına yakından tanıklık etti.
Ben 6'da onun fotoğrafını çekmek için odasına girdim. 15 ay boyunca gizli gizli Yassıada'da fotoğraf çekmiş bulunuyorum. Birkaç tane fotoğraf çektim. Hiç kımıldamadı. Bundan evvelki teşebbüslerimde hemen uyanırdı. Uyanmayınca şüphelendim. Hastaneye haber verdik. Hemen geldiler, midesini yıkadılar ve kurtardılar. Ama maalesef üzülerek söylüyorum, iki gün bile geçmeden yaklaşık 16 saat komada kalan bir hastayı iyileştirdiler, götürüp astılar.
Menderes'in son sözleri ise devletim ve milletime ebedi saadetler dilerim oldu. Kimseye dargın değilim, kırgınlığım yok diye de ekledi.
Kendisine mahkeme heyeti tarafından çok ağır şekilde hakaret edildiği halde, çok aşağılayıcı şekilde hareket edildiği zaman hiçbir zaman terbiyesini bozmadı ve her seferinde Sayın Reis Beyefendi Hazretleri de hitap ederek o efendiliğini, o kibarlığını gösterdi.
Darbecilerin öfkesi idamla da dinmedi. Aydın Çakırbeyli'de Adnan Menderes'in adını taşıyan Demokrasi Müzesi o günlere dair hatıralarla dolu.
Adnan Menderes'in ölümünden sonra Menderes ailesine ekonomik ambargo uygulandı. Öyle ki Berrin Hanım oğlu Aydın Menderes'i okutmak için evindeki gümüş şekerliği Pakdemirli ailesine hediye etmek zorunda kaldı.
Merhum Başbakan Adnan Menderes'in doğup büyüdüğü Çakırbeyli'de yıllar geçse de aynı hüzün hakim.
Gazeteyi gösterdiler böyle. Bayılmışım, haberim yok. Gazeteyi görünce kadar eller arkada, ipi gidiyor. Atmışım kendimi, hiç haberim yok. Ne oldum bilmiyorum. Çok üzüldük. Çok iyi birisiydi. Bulunmaz onun gibi.
İdam haberini duyduğum zaman dedim ya, dünya başımıza zindan oldu. Her şeyimizi kaybetmiş duruma geldik yani. İdamında onu anlatamayız yani o çektiğimiz ızdırabı. Demokrasiyi getiren bir adamdı bu. Dört dörtlük bir adamdı.
Merhum Başbakan Menderes, acı olayın her yıl dönümünde köyünde anılıyor.